Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Ama ya o kahvenin kendisinin 500 yıllık bir hikayesi olduğunu söylesem? Saraylardan sokaklara, kumda pişip köpüğüyle büyüleyen Türk kahvesi sadece bir içecek değil, bir kültür, bir gelenek, bir tarih. Bugün Anadolu'dan dünyaya yayılan bu eşsiz lezzetin 500 yıllık yolculuğuna çıkıyoruz. Hazırsanız ilk yudumu birlikte alalım. Her şey 15. yüzyılda Habeşistan dağlarında başladı. Efsaneye göre Kalde adında bir çoban keçilerinin bir ağacın kırmızı meyvelerini yedikten sonra hareketlenip zıpladığını fark etti. Bu meyveler kahve çekirdekleriydi. O günden sonra kahve Arap Yarımadası'na, Yemen'e ve oradan Mekke'ye kadar yayıldı. Ancak kahvenin Türk kahvesi adını alması Osmanlı İmparatorluğu'yla birlikte oldu. Kahve ilk kez 16. yüzyılın ortalarında Yemen valisi Özdemir Paşa tarafından İstanbul'a getirildi. Sarayda padişahın huzuruna çıkarılan bu yeni içecek kısa sürede Osmanlı elitinin gözdesi haline geldi. Saray mutfağında özel bir unvan bile verildi. Kahvecibaşı. Görevi padişahın kahvesini en kusursuz şekilde pişirmekti. Kahve Osmanlı'da sadece içilen bir içecek değil, bir ritüeldi. Misafire kahve ikram etmek dostluğun ve saygının göstergesiydi. 1550'lerde İstanbul'un Tahtakale semtinde ilk kahvehane açıldı. Bu yerler kısa sürede toplumun kalbi haline geldi. Burada insanlar şiir okur, satranç oynar, haberleri tartışır, fikir alışverişinde bulunurdu. Kahvehaneler aslında bugünün sosyal medyası gibiydi. Fikirlerin, dedikoduların ve yeniliklerin yayıldığı yerlerdi. Bu yüzden bazı dönemlerde yasaklandılar da, çünkü fazla fikir, fazla özgürlük demekti. Türk kahvesi sadece İstanbul'un değil, dünyanın da kaderini değiştirdi. 1683'te Osmanlı ordusu Viyana'ya kadar ilerlediğinde geride bıraktıkları kahve çuvalları Avrupalılarla tanıştı. O günden sonra Avrupa'da cafe kültürü doğdu. Ama hiçbiri Türk kahvesi gibi değildi. Çünkü Türk kahvesi pişirilirken suyuyla birlikte kaynatılan tek kahve türüdür. Köpüğüyle, kokusuyla, ağır ağır içilmesiyle bambaşka bir deneyimdir. Türk kahvesi sadece bir içecek değil, bir dil, bir gelenek, bir sevda haline geldi. Kız isteme törenlerinde tuzlu kahveyle başlayan şakalar, dost meclislerinde kahveyle edilen sohbetler, kahve insanları bir araya getiren sessiz bir dost gibiydi. Ayrıca kahve falı da bu kültürün ayrılmaz bir parçası oldu. Bir fincanın dibinde kaderi okumak, geleceği görmek.
Belki bilimsel değil ama gönüllere dokunan bir gelenek. Bugün Türk kahvesi UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine alındı. Yani sadece bir içecek değil, korunan bir miras artık. Hala aynı cezvede, aynı sabırla, aynı köpükle pişiriliyor. Teknoloji değişti, kahve makineleri çıktı ama gerçek Türk kahvesi hala közde, kumda ve muhabbetle pişiyor. 500 yıllık bu yolculuk bize bir şeyi öğretiyor. Türk kahvesi sadece geçmişin bir hatırası değil, bugünün de kültürel bağı. Bir fincan kahvede tarih, gelenek, dostluk ve biraz da aşk var. O yüzden bir dahaki sefere kahveni yudumlarken unutma. O küçük fincanda 5 asırlık bir hikaye saklı.